İşte sizi bu kötü yola sevk eden şey sistemin ta kendisi. <laughs> Aslanlarım, Aslanlarım, be! Aslanlarım benim be. Bundan sonra namusumuzla para kazanıyoruz tamam mı? Böyle para kazanmak için kendimizi bozmak yok. Yani çakallık yok tamam mı? Söz mü? <laughs> Yazıyorum Mehmet be, abi. Be! Örneğin Ayşe Hanım kabak. Ben bu kaba beş dakika içerisinde karşımdaki müşteriye öyle bir pazarlarım ki ona kaba mücver olarak yediriyorum. Hanımefendi, e, şarap içmeyin, üzüm yiyin, bira içmeyin, atmayın, bira da içmeyin, anason emin. Güvenlik hemen atın bunu buradan, hemen. Olasılık, atom fiziği ve bizi bizeden amansız sevda. Servet olmak da ayıp değil, fatma olmak da. Beni sıcak bastı servet acilen kontratı prelli. Ya paşa olsana sen de! Ya bu nereye salat ya? Anlatım ben ilk defa küfür etme noktasına geliyorum. Skandal! Fuck you, you motherfucker! Çal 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 Kardeşim bak çıkıp direkt buraya mı Eee yok önce bir eve uğradım. Taci! <laughs> bu dedeleri seneye Eurovision'a yolluyoruz. Motor! Motor! Anlamadım kime söylediniz onu? Ben kendime diyorum. Ha, çok iyi söyledi çünkü motor skelliyle söyleyecek. Tamam ben motorum hanımefendi Aynen öyle tamam. motor Ah, var mı daha? Ee, Savunma makamı olarak tanıkların dinlenmesini arz edin. Kendinize gelin beyefendi. Kapat! oluyor lan burada! Hadi dedeler sizi bekler nineler. Hadi dedeler bekliyor nineler.